Üstümdekilerin o kadar çok linki istenilmiş ki hemen vereyim. Özellikle tesettürlü bacılarım e, bu takımı değerlendirebilir. Aslında takım değil, tek tek satılıyor. Ben böyle takım yapmıştım geçen sene hatırlarsanız. Kuzu'nun e, Kuzu mağazasını biliyorsunuz, çok kaliteli ürünleri. Şöyle e, yüksek bel ve lastikli. Üzerimdeki otuz sekiz beden, benim vallahi göbüşüm kırk iki beden olmasına rağmen e, böyle dökümlü salaş bir eşofman altı diyeyim, pantolon diyeyim, artık siz ne demek istiyorsanız. E, kesimi, kalıbı o kadar güzel ki hem çok tarz hem de çok rahat. Bunu böyle tight'la da giyebilirsiniz. Tesettürlü bacılar bu şekilde de giyebilir. Bu şu şekilde kızlar, buna bağlı. Yani ikisi bir bütün. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle içi yani gömlekle e, krobu birleştirmişler. Kuzudan geçen seneden linkte bir tık aşağılara indiğinizde ikisini de göreceksiniz. Görselleri de şunları ekledim. Bakarsınız. Üzerime dökülmeden ekleyeyim dedim.